Senin verdiğin diyaloglar zaten fırtına gibi, ben de akışa o duygusal iniş çıkışları, nefes kırılmalarını ve anlık duraksamaları ekleyerek daha da yoğun bir bölüm tahmini hazırladım, sadece ve kullandım. Yeni bölümde sözler artık bıçak gibi kesiyor havayı. "Sen beni cehenneme yolladın" cümlesi duyulur duyulmaz herkesin içi bir anda buz kesiyor, çünkü bu sadece öfke değil, yıllarca saklanmış bir acının patlaması gibi. Başkasının cenazesiyle saklanan bir sır, karısından gizlenen gerçekler, kimse konuşmasa bile gözlerdeki panik her şeyi ele veriyor. Cana'ya güvenmek mi, onun sırtına yük bindirmek mi, karakter bunu söylerken bile elleri titriyormuş gibi, hayatları mahvolur mu olmaz mı umrunda değil, derken sesi çatlıyor gibi oluyor, çünkü tam aksine, içten içe herkesin hayatının darmadağın olacağını o da biliyor. Sonra Canur'un o kırılgan sesi geliyor. "Ben Can'ını seviyorum." Bu söz, fırtınanın ortasında bir anlık sessizlik yaratıyor ama o sessizlik bile ağrılı, çünkü sevgi artık yarayı kapatmıyor, aksine daha da acıtıyor. "Benim hayatımı kim çaldı?" diye haykıran karakter, geçmişte hesaplaşmanın en karanlık noktasına sürükleniyor, o sahnede yüzü kızarır, nefesi hızlanır, gözleri dolu dolu olur, seyirci de onunla birlikte nefessiz kalır, Şahin'in koşar adım uzaklaşmaya çalışması. "Yapma ne olur" diye arkasından seslenen kişi, kameranın titrer gibi çekim yapması, bunlar bölümün yükselen tansiyonunu daha da artırıyor, tam bir kopuş anı. Ama asıl deprem. "Ulan sen benim oğlumsun" cümlesi geliyor ya, bir anda herkes donup kalıyor, yüzler düşüyor, göz bebekleri büyüyor, sahnenin üstüne adeta bir ağırlık çöküyor. Bu söz sadece bir gerçek değil, yılların yalanını, kırılmış hayatları ve yeniden yazılacak kaderleri getiriyor, artık kimse eski haline dönemeyecek, ne affetmek kolay, ne kaçmak, ne de gerçeği görmezden gelmek. Bölüm finalinde kimse gitmiyor, kimse konuşmuyor, sadece bakışlar konuşuyor, nefesler de.